Parçadan yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Aristoteles madde ve formdan oluşan varlığın hareketsiz ve değişmez olmadığını söyler. Varlık değişim halindedir. Hem doğada hem canlı varlıklarda bir amaca yönelik sürekli bir değişim halindedir. Her varlığın varlığa gelişinin bir amacı olduğunu kabul eden Aristoteles'e göre varlıklar bu amaçları potansiyel olarak içlerinde taşırlar. Örneğin limon çekirdeği içinde limon ağacı olma potansiyelini taşır ve limon ağacı olmaya doğru değişir. Bir limon çekirdeğinden asla elma yetişmeyecektir. Çünkü içinde var olan potansiyeli ortaya çıkaracaktır. Yani varlıklar değişirler, varlıklar bir amaca göre değişirler, rastlantısal olarak da değişmezler ve var olan potansiyeli gerçekleştirmek isterler. Şimdi bakalım Adana, varlık ve değişim oldukça karmaşık bir süreç midir? Hayır, belli bir amaca yönelik yapılan bir değişim olduğunu söylüyor. Peki Bursa'ya bakalım. Her varlık potansiyelini gerçekleştirip yok olur. Yok olmasından bahsetmedik ama potansiyelini gerçekleştirmesinden bahsettik. Dolayısıyla bu da olamaz. Ceyhan'a bakalım. Her varlık başka bir varlığı içinde barındırır. Bahsetmedik. Varlığın özünü kavramak için değişimi anlamak gerekir. Hayır, bunu da aramıyoruz. Neyi arıyorsunuz hocam? Edirne'ye bakalım. Varlıktaki değişim potansiyelin gerçekleşmesini anlatır. Aynen öyle. Her varlık içindeki potansiyeli gerçekleştirmek ister. O yüzden cevap Edirne'dir. Buna göre demokrasinin temelindeki ilke aşağıdakilerden hangisidir? Demokrasi genel ifadesini yöneticilerin yönetilenler tarafından seçilmesi düşüncesinde yönetimle halk arasındaki ilişkilerin niteliğinde bulan, bireylerin doğuştan getirilen, sonradan sağlanan ırk ya da mezhebe dayalı ayrıcalıkların olmaması gerektiğini savunan yönetim tarzıdır. Burada ayrıcalıkların olmaması derken hangi ilkeden bahsediyoruz? Tabii ki hocam eşitlikten bahsediyoruz. O yüzden cevap Ceyhan'dır. Descartes varlığı birbirine indirgenemeyen iki töze dayandırmıştır. Buna göre Descartes'in varlık görüşü aşağıdakilerden hangisidir? İki töz derken neyi kastediyor hocam? Şunu kastediyor. Descartes'e göre varlığın temelinde hem madde vardır hem düşünce vardır. Peki bu iki etken beni nereye götürecektir? Tabii ki dualizme götürecektir. Peki nihilizm nedir? Varlığın olmadığını iddia eden yaklaşımdır. Monizm nedir hocam? Varlığın temelinde tek bir etken olduğunu savunur. Pluralizm ise varlığın temelinde ikiden fazla etken olduğunu savunur. Buna Empedokles'e örnek verebiliriz. Ne diyordu varlığın temelinde? Toprak, hava, su ve ateş olduğunu varsayardı. Dolayısıyla bu akım Empedokles'in savunduğu bir akım olabilir. Peki idealizm nedir? Varlığın temelinde düşünce olduğunu savunan bir akımdır. Cevap net olarak Ceyhan.
Parçadan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Paradigma, bilim insanı topluluğunun kabul ettiği bir bakış açısı olarak bilimsel kuramların ve yasaların uygulanmasını gerçekleştiren yöntem ve bilimsel görüşlerdir. Örneğin Kopernik'in güneş merkezli evren tasarımı astronomların evrene bakış açısını belirleyen bir paradigmadır. Bilim topluluğu kabul ettikleri paradigmayla olguları açıklamaya çalışır ve araştırmalarında bu paradigmayı kullanır. Çünkü paradigma dediğimiz şey yaşama bakış açımızdır. Yaşama bakarken taktığımız gözlüklerdir. Şimdi şıklara bakalım. Adana, paradigma bilim adamlarına bir açıklama modeli, bir bakış açısı sunar mı? Sunar hocam. Cevap net olarak Adana'dır. Peki hocam Bursa'ya bakın. Paradigma bilim adamlarının çalışmasını kısıtlar mı? Hayır hocam. Peki bilim kesintisiz bir çizgide mi ilerler? Paradigma sahibi olanlar bilimin kesintisiz olarak değil devrimlerle, sıçramalarla ilerlediğini söylerler. Peki Denizli'ye bakın. Bilim adamı paradigmayı değiştirerek özgün çalışmalar mı ortaya koyar? Hayır. O paradigma çerçevesinde hareket eder. Burada özgünlük yoktur. Bunları bir eleyelim. Edirne'ye de bakalım. Bilim adamı topluluğunun kabul ettiği paradigma asla değiştirilemez. Hayır. Kopernik'in değiştirildiği bir başka bilim adamının geldi. Şu an başka bir bilim adamınkini kullanıyoruz. Dolayısıyla paradigma dediğimiz şey değiştirilebilir. Cevabımız Adana'dır. Parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisinin ideal varlık olduğu söylenemez? Şimdi ne yapmamız lazım? İdeal varlık ile gerçek varlık arasındaki ayrıma değinmemiz lazım. Gerçek varlık insan zihni dışında olan, zaman mekan içerisinde bulunan varlıkları anlatır. Bu varlıklar biz onları düşünsek de düşünmesek de vardır. Yani bizim zihnimizden bağımsızdır. Halbuki ideal varlık ise varlığını insan bilincine yani zihnine borçludur. Zaman ve mekan dışıdır. Değişmeyen varlıkları ifade etmek için kullanılırlar. Şimdi bakalım. Üçgen, deniz kızı, kırmızı kalem, pi sayısı ve kafta. Kırmızı kalem hocam gerçek varlıktır. İnsan zihninin dışındadır. Düşünsek de düşünmesek de varlardır. Peki üçgen bizim zihnimize bağlıdır. Peki deniz kızı bizim zihnimizin ürünüdür. Dışarıda kaç tane deniz kızı gördünüz Allah aşkına? Ya da kaç tane pi sayısı gördünüz? Ya da Kaf Dağı'nı şu ana kadar gören var mıdır? Hayır hocam, onlar sadece bizim zihnimizde varlar. Gerçek dünyada yoklar. Dolayısıyla bu dördü ideal varlıktır ama kırmızı kalem gerçek varlıktır. O yüzden cevap Ceyhan'dır.